Selamlar canikolarım. Bugün dolapta kalan az malzemeyle değerlendirme yemeği yapıyoruz. Kapya biberlerimizi közlenmeye gönderdik. Pırasalarımızı orta kalınlıkta kesip tuzlu ılık suda acıları çıkana kadar bekleteceğiz. Közlediğimiz biberleri ayıkladık, temizledik. Yine közlediğimiz sarımsakları içine gönderdik. Tabii ki bu yemeğe en güzel, en organik nar ekşisi yakışırdı. O yüzden onu kullandım. Tüm malzemeyi şöyle bir bızlattık. Hazırız. Tereyağını ve zeytinyağını erittik. Üzerine suyunu aldığımız pırasalarımızı koyduk. Güzelce arkalı önlü pişirdik. Tabağa muhammarayı aldık. Güzelce yerleştirdik. Üzerine pişirdiğimiz pırasaları yerleştirdik. Son bir dokunuş nar ekşisi ve cevizi de gönderdik. Yanına minik bir ekmek gider bu tarifin bence, şöyle bandırmalık. İnanılmaz lezzetli bir değerlendirme yemeği oldu. Hepimiz gibi dolapta kalanları değerlendirmeyi ben de seviyorum. O yüzden bu tarifi size de göstermek istedim. Hem çok kolay, hem çok lezzetli, hem bizden lezzetler. Ben gerçekten çok beğendim. Sizin de beğenmenizi ümit ediyorum efendim. <laughs> Bir sonraki tarifte görüşürüz. Hepinizi öpüyorum.